Evet, herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan bir parfümü inceleyeceğiz ve parfüm severler arasında da birazcık böyle dengesizlik yarattı. Sevenler oldu parfümü, sevmeyenler oldu. Dolce Gabbana'dan Devotion Pour Homme parfümüne bakacağız bugün. Koku profili, kalıcılığı, yayılımı, nasıl bir parfüm olduğunu derinlemesine inceleyeceğiz bugün. Hadi başlayalım. Açıkçası ben son zamanlarda çıkan parfümlerin hepsini, özellikle designer parfümleri birbirine çok fazla benzettiğim için farklı çalışmaları sürekli arıyorum. Designer parfümlerde bu arada bunu aramak çok mantıklı değil. Ya adamların niyeti zaten parfümleri sattırmak. Ondan Gucci Guilty Absolute ya da Lalique Encre Noire gibi parfümleri zaten çok sık göremeyiz. Onlar niş kalitede lüks kokular. Devotion'da designer parfüm profiline çok alışkın insanların birazcık garipseyeceği bir koku olmuş. Şimdi hemen kokusuna bakalım ve yorumlayalım. Evet, havada limonsu bir kahve kokusu var. Hafif böyle bir vanilya esintisi de alıyorum kokuda ama vanilyası son derece az. Kahve çok belirgin. Bayağı kavrulmuş böyle sıcak bir kahve kokusu var. Ama o başlangıcındaki İtalyan limonu demişler buna. Böyle bayağı sulu ekşi bir limon kokusuyla birlikte kahve kokusu açılıyor. Kahvenin çok tatlı olmasının önüne geçiyor koku. Ve ben bunu koklarken birazcık Terre d'Hermes'in yeni çıkan Eau de Parfum Intense kokusuna da benzettim. Onda da biraz böyle kahvevari ve hafif o narenciyeli, vetiverli, greyfurtlu koku var. Birazcık onu da andırıyor. İlk kokladığım zaman bunda dediğim gibi limon ve kahve kokusu var. Hatta çoğu kişi söylememiş bunu ama birazcık böyle deri hissiyatı da alıyorum kokudan ben. Hafiften, biraz derinlerden geliyor ilk sıktığınız zaman. Onunla birlikte kokuda birazcık aromatiklik var. Böyle adaçayı, anasonvari bir koku da var kokusunda. Birazcık bitkisellik de katıyor kokuya. Kokunun başlangıcını çok tatlı diyemem. Kahve ve birazcık böyle vanilya hissiyatı kokuyu biraz tatlı, gurmant çizgiye çekmeye çalışıyor. Bildiğiniz gibi Devotion'ın kadın parfümleri çok gurmant parfümler. Bayağı kurabiye gibi kokuyorlar onlar. Vanilyası bol, sıcak, böyle pişmiş bir kurabiye gibi kokuyor onlar. Burada da hafif bir gurmantlık var. Ama burada kahve kokusu daha önde ve biraz daha ekşi bir koku. Bana kalırsa çekici bir koku bu arada. Yine beğenilmemiş koku Fragrantica'da. Ama beğenilmemesinin sebebi farklı bir koku olması. Victory Elixir ya da Le Beau Le Parfum gibi artık suyu çıkmış Hindistan cevizi kokularından farklı bir koku bu. O D N A şu an çok sık kullanılmaya başladı parfümlerde. Genel beğenileri yüksek olduğu için. Çok kişi beğeniyor onun kokularını. Bu daha klas ve centilmen bir koku. Kokuda birazcık böyle yeşil aromatik hissiyat var.
Limonumsu hissiyat bol ve kahvesi de bir hayli kavruk. Ve koku değişiyor sürekli. O da çok güzel bir unsur. Hani düz lineer bir koku değil bu. Kurumaya başladıkça o baştaki limon, ekşilik bir hayli azalıyor. Kahve daha çok ön plana çıkmaya başlıyor ama kahve birazcık sütümsü bir hale gelmeye başlıyor. Muhtemelen içerisinde birazcık sandal ağacı da var bunun. Sandal ağacının sütümsülüğüyle o kavrulmuş kahvenin de koku kururken birazcık yumuşamasıyla ben kokuyu birazcık böyle latte kokularına da benzetmeye başladım. Yani başta bayağı taze çekilmiş kahve gibi, hatta Türk kahvesine yakın bir koku varken kururken koku yumuşuyor. Çok güzel bir koku haline geliyor. Orası da çok hoşuma gitti benim, kuruma kısımları özellikle. Ve vanilya hissiyatı kesinlikle var bunda. Vanilyası çok böyle ekmeğimsi gurman çizgide değil, hafif bir tatlılık katıyor. Vanilyasının yanında da biraz böyle hafif karamelimsi bir dokunuş da var kokuda. Ama çok tatlı bir parfüm değil bu. Kokunun maskülenliğini korumak için tatlılığını minimum düzeyde tutmaya çalışmışlar bu kokuda. Çünkü daha çok tatlı olsaydı belki yazın kullanılamayacaktı. Bu gayet dört mevsim kullanılabilir bir parfüm olmuş. Kokunun genel olarak bir derinliği de var dediğim gibi. bir buçuk iki saat civarı süre geçtikten sonra da kokuda vetiver kokusu çıkmaya başlıyor. Notalarda var mıydı hiç hatırlamıyorum. Zaten notalara bakarak söylemiyorum bu yorumlarımı. Topraksılaşıyor koku. O kahvenin cappuccino'msu, lattemsi kokusu. O vetiver topraksılığının yanında parfümü yine birazcık böyle sütümsü ve tatlı tutmaya çalışıyor. Ama çok tatlı bir koku değil. Tekrar altını çiziyorum. Vetiverin yanında da elbette patchouli kokusu var. Patchouli'nin kokusu da bildiğiniz gibi hafif böyle kakaomsu bir koku veriyor parfümlere. Kullanım şekline göre elbette. Patchouli hissiyatı da var. O yeşil hava biraz patchouli'den de geliyor kururken. Yani kuruma kısmı vetiver, patchouli ve latte kokusu gibi birazcık da vanilyamsı, karamelimsi bir koku var kurumasında. Benim gerçekten uzun zamandır kokladığım en gerçekçi kahve kokularından birisi bu koku. Çok net bir kahve kokusu var. Yani sanki kullanılan diğer notalar kahveyi pekiştiriyor gibi. Koku limonlu, birazcık ekşi tonda ve kavrulmuş kahve olarak açılıyor. Kururken kavrulmuş kahve cappuccino latte kıvamına evrilmeye başlıyor. Birazcık karamel kokusu giriyor kokuya. Ve kuruma kısımlarında da dediğim gibi topraksı, birazcık odunsu ve sandalla birlikte de birazcık kremsi bir vanilya kokusu olarak kalıyor. Kokunun özeti de bu genel olarak. Bence yazın böyle keten gömlek, keten pantolon kombinleriyle çok güzel gidecek bir parfüm olmuş. Kışın da kullanılabilir. Ama testlerime bakılırsa inanılmaz güçlü bir parfüm değil bu. Kalıcılığı sanki bir yedi saat civarı gibi. Yayılımı da orta şeker gibi geldi bana. İlk iki saat böyle altı yedi fıs atarsanız çok net hissedilecektir. Onda problem yok. Ama koku bir canavar değil. Böyle üst düzey kalıcılık, on kol mesafeden yayılım sunmuyor. Ama koku çekici. Koku designer parfüm gibi değil. Ondan ben bu parfümü gerçekten beğendim.
Son derece beğendim. İşte Sephora'larda gezerken Sephora çalışanlarıyla da bu kokuyu arada biz konuşuyoruz. Çoğu beğenmemiş bu kokuyu mesela. Ben beğendim çünkü farklı bir koku. Ve öyle çirkin bir koku değil. Gayet güzel bir kahve kokusu bu. Kahve bayağı acı acı, böyle dediğim gibi taze kavrulmuş gibi kokuyor, sonra yumuşuyor. Yumuşarken birazcık topraksılık giriyor. Katmanda da bir koku yapmışlar. Olivier Cresp'ti galiba bunu yapan. Güzel bir D N A yakalanmış kokuda. Çok özgün bir koku. Ben daha önce böyle bir koku koklamadım. Hiç hatırlamıyorum. O bakımdan da çok hoşuma gitti. Yani rahatlıkla öneririm bunu. Kahve severlere özellikle, kahveye bağımlıysanız, kafein bağımlılığı varsa günde atıyorum üç dört tane kahve içen en az birisiyseniz bunu bir deneyin. Bence hoşunuza gidecektir. Bir şans verin. Fragrantica'daki yorumlara ben hiçbir şekilde aldırış etmiyorum. Emin olun orada yorum yapanların, puan verenlerin büyük bir kısmı parfümden anlamıyor. Bunu söylemek zorundayım. Çok güvenilir bir mecra değil Fragrantica. Kendi burnunuza ve kendi zevklerinize güvenmeniz gerekiyor bu unsurda da. Ben bunu çok beğendim. Yazın çok rahat kullanılabilir. Sonbaharda çok güzel kullanılabilir. Kışın da kullanılabilir ama kışın biraz daha güçlü parfümlere yönelilebilir. İlkbaharda da çok rahat kullanılabilir. üç buçuk dört mevsimlik bir parfüm. İmza kokusu yapılabilir çünkü özgün, böyle kaliteli bir koku. Bunun benzeri bir kokuyu çoğu yerde almayacaksınız. Hani Invictus gibi bir parfüm değil bu. Bunun kokusunu her yerde öyle alamazsınız. O tarzda böyle özgünlük yakalanmış kokunun D N A'sında. Ben gerçekten beğendim. Kaliteli bir koku. Bence mutlaka deneyin. Kahve severlerin özellikle bence çok hoşuna gidecektir. Göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, Dolce Gabbana Devotion Pour Homme parfümünü inceledik bugün. Dediğim gibi çok güzel parfüm. Mutlaka göz atın fırsatınız olursa. İmza koku yapılabilecek parfümlerden birisi olmuş. Beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bir like'ınızı da alırım. Benden bugünlük bu kadar. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.
下面的该是 one two three，每个都软，包就都包包里，好长的 nice，我进的 ice，躲进了我的法拉利，跑进了。